Herkese merhaba sevgili dostlarım. yirmi yedi Ocak Antalya Döşemealtı Hipodromu'ndan sekiz koşulu zevkli bir program var. Dolayısıyla gündüz yarışlarında tek altılı ganyan mevcut ve saatler on beş otuz gösterdiğinde elli dokuz safkanın mücadele vereceği altılı ganyanda bizler yine ön plana çıkardığımız takip safkanlarımızdan bahsedeceğiz sizlere. Sizler ilk önce tuttuğunuz safkanlara ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yaparak ikramiyeyi bulma yönünde şimdiden herkese bol şans diliyorum sevgili dostlarım ve geçiyorum günün birinci koşusu on dört otuzda meydan mücadele ile başlamış olacak. dört numaralı İrendel bugün için Velat Demir'le start alacak olan bu safkanın ben son yarışındaki üçüncülüğünü çok beğenmiştim. Bugün için bu sentetik pistte favorimdir. Rakiphanesinde ise dokuz numaralı Rosario oldu. Son yarışını ölçü almıyorum ben bu safkanın. Doğru dişi olan bu safkanın en yakın rakibi olacaktır dört numaralı İrendel'in. Bu iki rakibin dışına ise beş numaralı Interrupter her ne kadar otuz günlük bir ara vermiş olsa da bence bu koşuya yine hazırlıklarını tamamlayan bir diğer safkan oldu. üç, dört, dokuz, beş numaralı safkanı bu koşu için yeterli gördük ve geçiyoruz günün ikinci koşusuna. Şart üç mücadeleye baktığımızda ise Yamak iki mücadelede üç numaralı Anadolu Aşığı bence Fesih Çetinbaş idaresine, idaresinde özlediği birinciliğe ulaşacaktır. Zira elli dört gibi kiloyu değerlendirmesini beklediğimiz tam mesafesinde olan bu safkan bu sefer bu koşuyu aprantisiyle affetmeyecektir. üç numaralı Anadolu Aşığı günün birinci bankosu. Günün üçüncü koşusu altılı ganyan burada başlıyor. iki bin yüz metre sentetik pistte dört numaralı Hidden Manis bugün için Mehmet Akyavuz'la koşuya katılacak olan bu safkan sentetik pisti seven bir safkan. Rakiphanesinde ise üç numaralı Wind Blast yine Antalya pistini tanıyan bir safkan oldu. Bu ikilinin dışına yedi numaralı Anadolu Kaplanı yine İlker Soyat'la istikrarlı yarışlarıyla ihmal edilmemeli. dört, üç, yedi küçük kuponlar için yeterli olacaktır. Geniş kuponda dokuz numaralı Native Gift, sekiz numaralı Final Drive ve bir numaralı Çakırlar oldu. dört, üç, yedi çizgi dokuz, sekiz, bir. Günün maiden mücadelesinde ise denk bir grup olduğunu düşündüğümüz bu koşuda ben ilk şansı dört numaralı Catanzaro'ya vereceğim. Bugün için çim pistten sentetik pistte yüz kırk bir günlük bir ara vermiş olsa da o aradan bu piste gelen bu safkan yine çalışmalarıyla birlikte favorimdir. Rakiphanesinde ise üç numaralı Batmacı Okan oldu. Bu ikilinin dışına iki numaralı Another World yine yarış hayatının ilk startında üçüncülükten ayrılmıştı. Müslüm Çelik'le yine Kurtel ekürüsünü bir birincilik getirebilir. bir numaralı Another Boy ise ve yedi numaralı Touch the Victory ise yine hata kollayacak sürpriz şansındaki iki numaralı ikinci şans safkanlar olacaktır. dört, üç, iki, bir, yedi sıralaması ayrımsız bir şekilde.
Günün kısa vade yedi mücadelesine baktığımızda ise Antalya'da bir kez yarış koşup kırk iki günlük bir ara vermişti. Bu safkan çim pistte başarılı yarışlar koşmuş ve sentetik piste gelen bu üç numaralı Fire Sing Pişman Çizik'le favorimdir. Rakip hanesinde ise iki numaralı Birol abi oldu. Bu ikilinin dışına ise dört numaralı King of the Win ve bir numaralı Alparslan Bey hata kollayacaktır. üç iki dört bir sıralaması. Günün altıncı koşusunda ise dört numaralı Final Duty favorimdir. İyi koşmasını beklediğim bu safkan her ne kadar Antalya pistine ilk defa gelecek olsa da bir numaralı Umud'un Batmacı da en yakın rakibi olacaktır istikrarlı yarışlarıyla. dört bir bir dört küçük kuponlar için ilk iki safkan çizgi arkasında iki ve yedi numaralı safkanlar hata kollayacaktır. Günün şart beş mücadelesinde ise Alternatif Bankom dört numaralı Çelik Kalkan. Antalya pistinde bir son bir önceki koşusunda neredeyse kenter yapıp kazanma başarısı gösteren dört numaralı Çelik Kalkan yine geçmiş olduğu bu grupta e, favorimdir. Alternatif Bankom'dur. Rakip arayanlara sekiz numaralı Özekan ve bir numaralı Arif Can oldu. dört çizgi sekiz bir. Günün kapanışında handikap on beş mücadelede günün bankosu Altılı Ganyan'ın son ayağında oldu. dört numaralı Güneş'in Doğuşu son iki startında tabela başarısı göstermişti. Mehmet Kaya'yla start alacak olan bu safkan bu tip mesafede ve bu grupta bence kazanma başarısı gösterecektir. Uygun bulduğu grubu değerlendirecektir. dört numaralı Güneş'in Doğuşu günün bankosudur değerli izleyenler. Özellikle son yarışındaki ikinciliğini ben çok beğenmiştim. dört numaralı Güneş'in Doğuşu günün bankosudur. Bugün için Antalya Döşemealtı Altılı Ganyan değerlendirmelerimiz bu kadar. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Bol şans.